Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere hem çay saati sofralarınıza hem kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak bir tarif, patatesli tuzlu kek tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Öncelikle dört adet yumurtayı bir iki dakika kadar çırpıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ ekleyip tekrar çırpıyorum biraz. bir buçuk su bardağı un ekliyorum ve üzerine bir paket kabartma tozu ekleyip karışana dek tek, tekrar çırpıyorum. Bakın kekten daha sulu bir kıvamı oluyor. Üzerine yarım demet ince kıyılmış taze soğan ekliyorum. Yani beş altı dal kadar diyebiliriz. Bir demet ince kıyılmış dereotu ekliyorum. Ve iki adet orta boy patatesi tahtanın üzerinde bakın küçük küçük doğradım. Onu da üzerine ekliyorum. bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar pul biber, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum ve harcımı karıştırıyorum. Harcım hazır. Margarin ile yağlanmış olan kare borcamın içerisine harcımı döküyorum. İsterseniz yuvarlak borcama da dökebilirsiniz. Üzerini düzeltiyorum. Üzerine bol miktarda susam serpiyorum. Siz isterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Ben bol miktarda susam serpmek istedim. Daha sonra yüz yetmiş yüz seksen derecelik ısınmış fırında kekimin üzeri kızarana dek yaklaşık yarım saat kadar pişiriyorum. Kekim pişti. Hafif ılınmasını bekliyorum. Ilındıktan sonra dilimleyip sıcak sıcak servis ediyorum. Gerçekten harika, çok lezzetli bir kek oluyor. Börek tadında harika bir tarif. Sizlere de gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Ben çok beğendim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.